Merhabalar, ben Yahya Yandım. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü öğrencisiyim. Karaman Gençlik Merkezi Gönüllü Gençlik Liderlerinden biriyim. Ayrıca Karaman Yıldız Gençlik Akademi ve Karaman Beşiktaş Futbol Okulu'nda antrenörüm. Sizlere Anton Çehov'un altıncı Koğuş adlı kitabından bahsedeceğim. Kitaba geçmeden önce Anton Çehov hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Tam adıyla Anton Pavlovich Çehov, yirmi dokuz Ocak bin sekiz yüz altmış ile on beş Temmuz bin dokuz yüz dört yılları arasında yaşamış Rus oyun ve kısa öykü yazarıdır. Çehov, kısa öykü alanında tarihteki en büyük yazarlardan sayılır. Çehov ayrıca edebi kariyerine devam ederken tıp doktoru olarak da çalışmıştır. Kitap konusuna geldiğimizde ise bir kasabanın akıl hastanesinde eğitimli bir hasta olan Ivan Dmitrich ile doktoru Andrei Yefimiç arasındaki felsefi çatışmayı anlatır. Ivan Dmitrich yaşadıkları zorlu koşullara, adaletsizliğe, bozuk düzene karşı çıkar. Andrei Yefimiç ise sanki bunlar yokmuş gibi görmezden gelir. Bu gidişatın değişmesi için hiçbir çaba sarf etmez. Yefimiç sonunda bu düşüncenin yanlış olduğu farkına varır. Ancak iş işten geçmiştir. Bu kitap, kitap okuma alışkanlığı pek olmayan kendime kitap okumaya biraz daha alıştırdı diyebilirim. Ayrıca oldukça kısa bir kitap olmasına karşın derin bir anlam içeriyor. Bu yüzden herkese tavsiye edebileceğim bir kitap. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.